Ali, Zeynep, Emir ve Defne büyük bir hayalin peşindeydi. Ay'a gitmek. Her biri farklı yeteneklere sahipti ama aynı hayali paylaşıyorlardı. Bilim merkezinde günlerce eğitim aldılar. Uzay boşluğunda nasıl hareket edeceklerini öğrendiler. Ve sonunda büyük gün geldi. Uzay gemisine bindiler. Kalpleri heyecanla çarpıyordu. Roket ateşlendi ve küçük astronotlar dünyadan ayrıldı. Uzay boşluğunda süzülmek çok eğlenceliydi ama zorluklarla da doluydu. Motorlarda sorun çıkınca ekip birlikte çözüm aradı. Ali tamir yaptı, Defne fikir üretti, Zeynep motive etti, Emir güven verdi. Birlikte çalışarak ilk büyük engeli aştılar. Gemi Ay'a doğru alçalmaya başladı. Ama iniş sırasında karşılarına kocaman bir kaya çıktı. Zeynep ve Emir dışarı çıkarak kayayı kaldırmaya çalıştı. Defne'nin zekice fikriyle gemi güvenli bir şekilde indi ve işte o an geldi. Küçük astronotlar ay yüzeyine ilk adımlarını attılar. Ayın sessiz yüzeyinde dolaşırken eski bir uzay aracı buldular. Gemi yıllardır terk edilmişti ama içinde bir mesaj vardı. Mesaj evrende başka yaşamların izlerini işaret ediyordu. Küçük astronotlar tarihin en büyük keşiflerinden birini yapmışlardı. Görevlerini tamamlayan küçük astronotlar dünyaya dönmek için yola çıktılar. Ayda yaptıkları keşif insanlık için yeni bir çağın başlangıcıydı. Dünyaya vardıklarında kahramanlar gibi karşılandılar. Ama onlar biliyordu, bu sadece ilk adımdı. Uzay keşfedilmeyi bekliyordu.